O görkemli ortaçağ şatolarında yaşamanın gerçek deneyimini hiç düşündünüz mü? Peri masallarını ve fantezi filmlerini bir kenara bırakalım. Gerçek şato yaşamına dalıp hükümdarların bile sırtları ağrıyarak uyandığı, gün doğumundan gün batımına kadar süren zorlu yaşamı keşfedelim. Bugün hafızalı köpük şiltelerimizin çok yumuşak ya da sert olmasından şikayet ediyoruz. Ortaçağ sakinleri ise muhtemelen geçen hasat festivalinden beri değişmeyen, özünde saman çuvalı olan bir şey üzerinde uyuyordu. Şilte sorunu o kadar vahimdi ki birçok ortaçağ tıp metni samanla ilgili yaralanmalar için tedavi yöntemleri içeriyordu. Gerçekten insanlar yataklarından zarar görüyordu. Yerel şifacıya şiltem bana saldırdı dediğinizi hayal edin. Sabah. Buzul çağı uyanışı. Sabah uyanış çağrısı. Akıllı telefon alarmının hafif çınlamaları değildi. Şafak vakti varoluşsal kriz geçiren bir horoz ya da daha kötüsü, kalenin insan çalar saati tarafından uyandırılıyordunuz. Yüzyıl belgeleri tek görevi şafakta kaleyi dolaşıp "Uyan, uyan" diye bağırmak olan kale hizmetlisinden bahseder. Evrensel hoşnutsuzluk garantili bir iş. Ortaçağ kaleleri olağanüstü yalıtımlarıyla ünlü değildi. İstilacı orduları püskürtmek için mükemmel olan taş duvarlar esasen devasa buzdolapları işlevi görüyordu. Birçok kale sakini önceki gün giydikleri kıyafetlerle uyurdu. Tembellikten değil, insan dondurması olarak uyanmamak için. Yatak odası pencereleri filmlerdeki büyük cam paneller değildi. Çoğu sabah güneş ışığını içeri almaktan çok düşmanlara ok atmak için tasarlanmış dar duvar yarıklarıydı. Bulutlu günlerde tamamen karanlıkta uyanabilir, lazımlığa ayağınızı çarpabilir, deneyimli gececiyi bile utandıracak küfürlerle güne başlayabilirdiniz. Hijyen, buz kovası vesaire. Sen kişisel hijyen. Orta Çağ'da oldukça esnek bir kavramdı. İlk fark ettiğiniz şey muhtemelen hala buz parçaları içeren buz gibi suyla dolu kovanın tehditkar varlığıydı. Sıcak duş yok, gelişmiş sıcaklık ayarı yok. Sadece siz ve düşmanınız kova. Daha yenilikçi kale mimarları ilkel su ısıtma sistemleri tasarlamaya çalışıyordu. Fransa'daki bir kalede mutfak ateşlerinin yanından geçen boru sistemi vardı. Övgüye değer fikir ama borular kurşundandı. Kirli olmak ya da yavaş yavaş zehirlenmek arasında seçim yapıyordunuz. Sabun meselesi daha da ilginçti. Modern arkeologların ortaya çıkardığı ortaçağ sabun tarifleri son derece tuhaf. Hayvan yağıyla karıştırılmış odun külü. Esasen kendilerini şömine kalıntılarıyla temizliyorlardı. Zengin kaleler Kastilya sabunu kullanıyordu. Hayvan yağı yerine zeytinyağı. Ama bu sabun o kadar pahalıydı ki kayıtlara göre tek kalıp sabun koca bir koyuna eşdeğerdi. Maaşınızın tamamını sabuna harcadığınızı düşünün.
Pencere tuvaletleri asıl büyüleyici kısım doğa çağırdığında başlıyordu. O dar kale pencerelerinin iki işlevi vardı. Düşmanlara ok atmak ve takdire şayan şekilde doğaçlama tuvalet işlevi. Kale mimarlarının bu muhafız cübbeleri için özel terimi bile vardı. Bu adı insanların korkunç kokunun güveleri kovacağına inanarak giysilerini yanına asmasından geliyordu. Gerçekten en güzel kıyafetlerini korumak için ortaçağ tuvaletlerinin kötü kokusundan yararlanıyorlardı. Yakınlarda muhafız cübbesi yoksa güvenilir lazımlık vardı. Bu büyüleyici kaplar genellikle pencerelerden boşaltılıyordu ve tarihin en yanlış anlaşılan sözlerinden birine yol açtı. İnsanlar, "Alçak durun, suya dikkat" diye bağırdıklarında kesinlikle suya atıfta bulunmuyorlardı. Bu uygulama o kadar yaygındı ki bazı ortaçağ şehirleri önce bağırarak uyarıda bulunmadan lazımlık boşaltmayı yasaklayan yasalar çıkardı. Ortak tuvaletler, sosyal aktivite. Ortak tuvaletler bambaşka konuydu. Çoğu kalenin dış duvarlarına inşa edilen bu alanlar her şeyi doğrudan dışarı bırakan deliklerdi. Kale kalıntıları üzerindeki arkeolojik araştırmalar bu alanlarda ilginç eserler ortaya çıkardı. Hepsi antik sikkeler ve kayıp mücevherler değildi. Bazı kaleler bu keyifli olanakları iki yüz kişinin paylaştığı birkaç tuvalet bulunduruyordu. Sabah işe gidiş trafiği bambaşka boyut kazanıyordu. Mahremiyet neredeyse yoktu. Ortaçağ insanlarının kişisel alan anlayışı çok farklıydı. Tarihi belgeler, kralların ve kraliçelerin bile gösterişli özel tuvaletlerini kullanırken sık sık sabah ziyaretçilerini kabul ettiğini ortaya koyuyor. Kraliyet sabah rutinine davet edilmek onur sayılıyordu. Hizmetliler, tuvalet asistanları, kraliyet ailesinin avantajları vardı. Sabah ritüeline yardımcı kişisel hizmetliler. Ama bu pek lüks rol değildi. Bu talihsiz hizmetkarlar lordlarına ve lady'lerine yıkama, giyinme ve evet lazımlıkları kullanma konusunda yardım ediyordu. İngiliz kalesinden kayıtlar tabure uşağı pozisyonunun aslında rağbet gören rol olduğunu gösteriyor. Çünkü krala bu kadar yakın erişim sağlıyordu. Tüm bu sabah çilesi özellikle karmaşık saç stilleri ve kıyafetlerle uğraşan soylu kadınlar için saatler sürüyordu. Tüm çabadan sonra muhtemelen hala odun dumanı, ıslak köpek ve o günün gizemli orta çağ sabunun karışımı gibi kokuyorlardı. Kahvaltı. Sosyal hiyerarşi yemeği.
En azından kahvaltı bekliyordu. Kahvaltı oldukça cömert terim olsa da taze ekmek kokusu, yulaf lapası ya da her ikisi karışımı kale mutfaklarından yayılıyordu. Kale kahvaltısının temel kuralı her şeyi belirleyen hiyerarşiydi. Kral sadece ilk seçimi almıyor. Birinci, ikinci ve neredeyse tüm arzu edilen seçimleri alıyordu. Yüzyıldan kalma İngiliz kalesi kayıtları, kralın taze ekmek, kızarmış etler, egzotik meyveler yerken alt rütbeli personelin pottage aldığını ortaya koyuyor. Henüz bozulmamış sebzelerin tüm lezzet ve saygınlığını yitirene kadar kaynatılan karışım. Ekmek tabaklar ve bira kültürü, soylular trencher kullanıyordu. Tabak olarak servis edilen kalın bayat ekmek dilimi. dört beş gün yemek servisi yaptıktan sonra bu taş gibi ekmek tabakları fakirlere dağıtılıyordu. Onları tüketmek için zırhtan güçlü dişlere ihtiyaç vardı. Orta Çağ kale kuyuları o büyüleyici atık bertaraf yöntemleri sayesinde sık kirleniyordu. Çözüm: bira, bol miktarda bira. Çocuklar bile küçük bira denilen zayıf versiyonu içiyordu. Bir kalede kişi başı haftada yaklaşık sekiz galon bira tüketiliyordu. Orta büyüklükteki kale için günlük üç bin pint bira. Bira üreticileri kaledeki en önemli kişilerdi. Birayı berbat ederseniz susuz kalmış öfkeli ortaçağ sakinleriyle dolu kale elde ederdiniz. Sofra adabı. Parmak yemek sanatı. Sofra adabı gerçek yemek alışkanlıklarının oldukça hoşgörülü tanımıydı. Çoğu ortaçağ kalesinde çatal neredeyse yoktu. İtalyanca'da aşırı süslü sayılıyordu. Herkes parmak kullanıyor, yaratıcı yemek teknikleri geliştiriyordu. Bir ortaçağ yemek rehberi, yağlı ellerinizi sakalınıza sürmeyin diye uyarıyordu. Bu yazılı tavsiyenin varlığı ortaçağ yemek görgüsü hakkında ciltler anlatır. Oturma düzeni siyasi mayın tarlasıydı. Lord'a yakınlık önem simgeliyordu. Masanın uzak ucuna sürgün edilmek toplumsal ihlalin açık göstergesiydi. on dördüncü yüzyıldan kayıtlar iki şövalyenin tuza yakın oturma yeri için kılıç dövüşüne girdiğini anlatır. Tuz o kadar önemliydi ki Orta Çağ'ın birinci sınıf Wi-Fi'sine eşdeğerdi. Yiyecek saklama. Dua ve umut soğutma olmayan Orta Çağ kaleleri yiyeceklerin yenilebilir kalması için tuza, dumana ve duaya güveniyordu. Kale kileri yiyecek depolama odası kalenin en soğuk yerleriydi ama bu bile bozulmayı tamamen önleyemiyordu. Orta Çağ yemek kitapları, et yeşil görünüyorsa önce köylülere yedirin gibi faydalı ipuçları içeriyordu. Gıda güvenliği protokollerinin olması rahatlatıcıydı, değil mi? Kokular, şatonun buket karışımı.
Zeminden başlayalım. Ortaçağ kalelerinin zeminleri filmlerdeki bakımlı taş yüzeyler değildi. Sazlarla kaplıydı. Ortaçağ halıları. Bu sazlar zemine serilmiş kuru ot katmanlarıydı. Can alıcı nokta. Yılda sadece bir kez tamamen değiştiriliyordu. Birkaç haftada taze sazlar serpiliyor ama altında bir yıllık dökülen yiyecek, çamur, hayvan dışkısı birikimi vardı. Hayvanlar kalenin buketine kendilerine özgü notalar katıyordu. Köpekler, kediler, tavuklar, hatta çiftlik hayvanları mekanın sahibi gibi büyük salonda dolaşıyordu. Bir anlatıda soylunun ödüllü şahininin doğrudan yemek masasında tuvaletini yaptığı, sıradan olay tepki çekmeyecek kadar rutin belirtiliyor. Mutfak cehennemi. Mutfak alanı kendine özgü eski fabrika cehennemi çemberiydi. Yemek atıkları, yıkanmamış bulaşıklar, sürekli pişirme akbabayı çöp kutusundan düşürecek güçte koku yayıyordu. Soğutma olmadığı için et pişirilmeden önce çürümeye yakın kıvama gelene kadar saklanıyordu. Bol baharat bu tadı maskeliyordu. Modern şefi bunaltacak miktar baharat gerektiren ortaçağ tarifleri. Savunma. Cinayet delikleri. Ortaçağ kaleleri süslü taş konaklar değildi. Modern helikopter ebeveyninin hayal edebileceğinden fazla güvenlik özelliğiyle dolu nükleer sığınak eşdeğeriydi. Duvarlar sadece kalın değil, bazı kale duvarları tabanda altı metre kalınlığa ulaşıyordu. Şövalyeler bu duvarlardaki özel yarıklardan ok atıyordu. At sırtında geriye giderken iğneye iplik geçirmek kadar kolay iş. Tarihi kayıtlar bazı okçuların bu küçük deliklerden yüz seksen metre öteden yemek tabağı büyüklüğünde hedefi vurabileceğini gösteriyor. Gün ışığında kale tuvaletine isabet edemeyen aynı kişiler. Cinayet delikleri. Ortaçağ mimarlarının kullandığı gerçek teknik terim. Savunmacıların saldırganlar üzerine taştan kaynar yağ kadar her şeyi atabileceği giriş üzerindeki tavan delikleri. bin üç yüz on iki tarihli hesap defteri savunma malzemesi olarak iki varil yağ, üç torba sönmemiş kireç ve çok kızgın arı kovanı listeliyor. Biri ev güvenlik sistemiyle yaratıcı davranmış. Eğlence. Ölümcül oyunlar. Mızrak dövüşünü ele alalım. At üzerinde sivri uçlu sopalarla yüksek hızda çarpışma yeterince tehlikeli ama orta çağ insanları bunu daha ilginç hale getiriyordu. Kayıtlar şövalyelerin gözleri bağlı ya da geriye giderek yarıştığı yenilik mızrak dövüşlerini gösteriyor. Zar oyunları sık yasaklanmasına rağmen her yerdeydi. Kale kumarı o kadar yaygın ki bazı hesap defterlerinde zarla ilgili borçlar için özel bölüm vardı. Hazard, Cross and Pile ve herkesin favorisi Tanrı'nın Zarları gibi oyunlar yerel rahibin gözlerinde meşruiyet kazandırıyordu.
Jesterlar, Orta Çağ ünlüleri. Asıl önemli isimler jesterlardı. Sadece komik şapkalı şaka yapanlar değil, Orta Çağ ünlüleriydi. Yetenekli soytarı efendisine başkalarını zindana atacak şeyler söyleyerek paçayı sıyırabilirdi. Komedyen, akrobat, müzisyen ve intihar görevi operatörü olmak zorundaydı. Çünkü güçlü insanlarla dalga geçmek iş tanımıydı. Tarihi kayıtlar bazı jesterların kalenin askeri subaylarından fazla ücret aldığını gösteriyor. Ortaçağ öncelikleri hakkında çok şey anlatır. Tıp, kafatası tozu tedavisi. Orta Çağ'da baş ağrıları sadece can sıkıcı değildi. Doktorların insanlık tarihinin en çılgın tedavilerini önerme bahanesi. Migrenin mi var? İşte ezilmiş gül yapraklarıyla toz zümrüt. Zümrüt alamıyor musun? Toz insan kafatası nasıl? Evet, gerçek tedavi. Ortaçağ tıp kayıtları kafatası tozunun o kadar değerli çare sayıldığını gösteriyor ki bazı kaleler tedavi edici kafatası koleksiyonları için özel dolaplar bulunduruyordu. Ateş için gerçek tedavi. Tavuğun poposunu tıraş edip hastanın başına bağlamak ve tavuk hasta görünene kadar beklemek. Tavuğun ateşi emmesi gerekiyordu. Bu tedavi modern tıbba girmedi. Gece hayaletleri. Orta Çağ kale geceleri çağdaş korku filmlerini zararsız çocuk panayırı gösteriyordu. Güneş battığında taş kaleler gölgeler, ürkütücü sesler ve herkesi ürpertecek hikayelerle dolu diyara dönüşüyordu. Çoğu kişinin mumları karşılayamaması karanlığın hakim güç olması demekti. Soylular bile mum tüketiminde tutumlu. Bir kalenin harcama kayıtları aylık mum maliyetinin tüm ailenin ekmek bütçesini aştığını ortaya koyuyor. Kale arşivleri bazı yerlerde resmi hayalet protokolleri olduğunu gösteriyor. Bir kale herhangi bir hayalet görüldüğünde hayaletin kıyafetlerini ayrıntılı raporla belgelenmesini zorunlu kılan düzenleme koymuş. Ortaçağ hayaletleri modaya düşkünmüş. Zindanlar. En istenmeyen otel Ortaçağ zindanları. Hollywood tasviri gibi duvardan duvara işkence aleti ve sallanan zincirlerle dolu değildi. Çoğu son derece rahatsız edici mola köşelerine benziyordu. Arkeolojik araştırmalar ortalama kale zindanının çağdaş banyo büyüklüğünde olduğunu gösteriyor. Oldukça kalitesiz tesisat ve kesinlikle duş yok. Mahkumların kendi geçim ve konaklamalarını finanse etmesi bekleniyordu. Ortaçağ hapishaneleri dünyanın en istenmeyen otelleriydi. Sonuç: gerçeklik vesay hayal. Bir dahaki sefere müze zırhlarını camın arkasında parıldarken gördüğünüzde o metal kabukların gerçekte ne içerdiğini hatırlayın. Modern konforlarımız için minnettarlık duyun. Temiz su, özel tuvaletler, gerçek sabun, şiltenizle savaşmamak. Ortaçağ şato yaşamı hakkında en çok şaşırdığınız gerçek neydi?
Yorumlarda paylaşın ve modern yaşamın lükslerini takdir etmeyi unutmayın.